Çok keyifli. Suçlamak o kadar keyifli ki. Sen şunu yapmamışsın, sen şöyle dememişsin ya da sen şöyle demişsin. O kadar güzel ki senin üzerinde hiçbir şey yok ki. Yani muhalefet partisi olmak gibi habire eleştiriyorsun ama hiçbir sorumluluğun yok. Hiçbir sorumluluğun yok. Yani kimse seni bu ihaleyi niye yaptın diye sorumlu tutamaz. Çünkü yanlış yapma ihtimalin yok. Çünkü senin yetkinde değil o. Habire birilerini eleştiriyorsun. Habire birilerine parmak sallıyorsun.
Salla salla parmak salla. Sallamakla aklanamayacaksın artık anla. Şikayet ederek sorumluluktan kaçıyorsun. Hayatını bahanelerine satıyorsun. Oysa henüz geç değil ayağa kalkman için. Kalkıp sana verilen hayatı onurlandırmak için. Sen, sen ol, sözlerime kulak ver. Çünkü bu şarkı burada biter. Bitmesin hayatın bahanelerinle, sönmesin nefesin şikayetlerinle. Bitmesin hayatın bahanelerinle, sönmesin nefesin şikayetlerinle.